Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Milletvekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Adayım, Sayın Belediye Başkan Adaylarım, Ülkü Ocakları İl Başkanım, İlçe Başkanlarım, Belediye Başkan Adaylarım, İl Kadın Kolları Başkanım, çok değerli hanımefendiler, Ülkü Ocakları'nın çok değerli gençleri, evet dava arkadaşlarım. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin Gölcük İlçe Teşkilatımızın aday proje tanıtımı. Aslında Milliyetçi Hareket Partisi'nin en güçlü olduğu ilçenin, Gölcük'ün iktidara geldiğinin bir provası diyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Evet, seçime yirmi beş gün var. Teşkilat burada. Ülkü Ocaklarım, davamın, ben çocukken yöneticilik yapmış dava büyüklerim burada. Bugün burada başbuğumun oğlu var. Başbuğumun arkadaşları da burada. Hepiniz buradasınız. Emeğe geçmiş eski ilçe başkanlarım, eski ocak başkanlarım, yöneticilerim, teşkilat burada. Genel merkezim burada. Adaylarımız burada. Seçime yirmi beş gün var. Gölcük, Milliyetçi Hareket Partisi'nin en iddialı olduğu bir ilçe seçimi almak anlamında. Ben inanıyorum ki Gölcük'teki bu dava arkadaşlarım, inanmış insanlar bu toplantıya gelip belediye başkan adayımın proje toplantısına katılan herkes seçimi alabiliriz. yirmi beş günü en iyi değerlendiren teşkilat Gölcük İlçe Teşkilatı olmalı. Sandıklarına sahip çıkarak, sandıklardaki müşahitlerine hep beraber inanç uğrunda çalışabilerek başarabileceğimiz bir seçim. Bugün adaylarımıza bakın. Belediye başkan adayım on dört yıllık başhekimlik yapmış Doktor Resul Patan. Büyükşehir adayımıza bakın. Saffet Sancaklı. Bir tane var Türkiye'de, başka yok. Kocaeli teşkilatları tarihinin en iyi aday profiliyle sahada. Başımız dik, alnımız açık, sokakta adam gibi gidiyoruz. Adaylarımız da adam gibi. O zaman benim yöneticilerim, benim teşkilatımın insanları, inanmış insanlar, hepimiz çalışacağız. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatları iliyle ilçesiyle inandık. Biz seçimi alacağımıza inandık. İnanıyorum ki siz de inandınız. İnanın bana, sandıklardan bir oy bile çaldırmayacak ülkücüler. Bakın bugün basına düştü. Oy pusulalarını basan kim?
Ömer Polat. Ömer Polat kim? Millet A K P'li belediyenin baş danışmanı, benim ülkemin kaderini belirleyecek oyu basan insan. Yani benim dershanem var, sınav sorularını ben basıyorum. Milliyetçi Hareket Partisi buna suç duyurusunda bulundu. Dik durmaksa dik durmak. Burada bulunan tüm arkadaşlarım, tek başına iktidarmış A K P, on bir yıldır bu ülkeyi A K P yönetiyormuş. Bize ne? Size ne? Siz dik duruş gösteren cesaretli insanlar, Ülkücü Hareket'in çok değerli evlatları. Bu seçimi neye mal olursa olsun almak zorundayız. Çocuklarımızın geleceği için, ailelerimiz için, ülkemizin geleceği için başarmak zorundayız. Eğer biz bu yirmi beş günlük çalışmada başaramazsak ondan sonra vereceğimiz mücadele bize çok daha zor olacak. Kolay olan genel iki bin on dört yerel seçimlerinde demokratik olarak başarmak. Ben inanıyorum. Gölcük'te bu tabanın olduğuna inanıyorum. Gölcük'te bu inancın olduğuna inanıyorum. Hepiniz bir Saffet Sancaklı, hepiniz bir Resul Patan olun, hepiniz bir il başkanı, hepiniz bir ilçe başkanı olun. Bu iki bin on dört yerel seçimlerinde Başbuğ'un oğlu burada bizi ziyaret etmiş. Biz Başbuğ'umuza Gölcük'ü hediye edelim diyorum. Toplantıya katılımlarınızdan dolayı da çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.